Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm. Efendim, rüya tabirlerine devam ediyoruz. Hususen sizlerden gelen yorumlar, bu rüya videolarının altına yaptığınız yorumlar ve bize atmış olduğunuz mesajlar doğrultusunda efendim cevaplandırmaya çalışıyoruz. Bir kimse yine rüyada yılan görmeyi sormuş. Rüyada yılan görmek ne demek? Tabi bizzat kişiden rüyayı dinlemediğiniz zaman net olarak bir rüya tabiri yapamazsınız ama rüyada yılan görmekle alakalı genel manada bir tabir bilgisi verelim. İmam Nablusi Hazretlerinden söyleyelim. İmam Nablusi Hazretlerine göre bir kimsenin rüyasında yılan görmesi, eğer yılan normal yılan boyutundan daha büyükse, yani çok iri, normalde bir yılanın iri olamayacağı kadar iri, efendim uzun, böyle bir acayip şekilde görmesi, çok korkacağı bir hadise yaşayacağını işaret eder. Yani kendisini çok üzecek, çok korkutacak bir olayla karşı karşıya geleceğini işaret eder. Normal bir yılan görmesi, yani normal bir boyutta, bu etrafında onun bir düşman olduğuna, hileli bir düşman olduğuna işaret eder. Yılanın rengi eğer siyahsa, koyuysa, kahverengi ise, koyu yeşilse düşmanın çok tehlikeli olduğuna, yani kişiye zarar verebilecek kuvvette olduğuna delalet eder. Dikkat etmesi lazım çevresindeki insanlara. Yılanın rengi beyazsa, sarıysa, açıksa yani düşmanının var olduğuna ama düşmanın ona zarar verebilecek kuvvette olmadığına işaret eder. Ama yine Allah'tan bir ikazdır yani çevresinde ona düşmanlık yapan biri var. Zararı dokunmayacak bir düşman bu. Kişi yılanla boğuştuğunu, kavga ettiğini görürse bir tartışma, bir kavga yaşayacağına, kendisine muhabbeti olmayan bir insanla bir kavga çıkacağına işaret eder. Kişi yılanı öldürdüğünü, yılanı kestiğini, yılanı gömdüğünü, ezdiğini görürse düşmanına galip geleceğine, düşmanından gelecek zararlara karşı korunacağını işaret eder. Yılanın kendini soktuğunu, yılanın zehrinin kendine tesir ettiğini görürse kişi, o zaman düşmanının ona çok büyük bir zarar vereceğini işaret eder. Yılanı uçarken, kaçarken, koşarken, artık nasıl diyelim hızlı bir şekilde sürünürken görürse kişi, düşmanının yakınlarından uzaklaşacağına dair bir müjdedir. Böyle gördüğünüz şekle göre tabir değişir yani. Genel manada bu şekilde bilgi vermiş olalım. Allah çevremizdeki yılanlardan bizi muhafaza eylesin diyelim. Vesselam.